I'm an albatross. I'm an albatross.
Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan.
Ben de Gökhan.
Bugün sizlere Minecraft videosuyla yine karşınızdayız. Minecraft Survival bölüm 1 oynayacağız. Bölüm 1, evet bölüm 1. Bu bölüm ismi ne olacak Gökhan?
Aha koyun.
Ha?
Bilmiyorum. Koyun buldum. Aha koyun yok. İki tane koyun buldum. Aldım bir tanesini yine. Bir tane de kahverengi. Ona geçeceğiz. Bence burası ev yapmak için mükemmel bir yer.
Evet, şu ağaç kazıyorum.
Sen neredesin oğlum? Kaybolmayalım bak. Aha gene kayboldum. Aha koyuna bak, ne oluyor lan?
Sen gittin oğlum, ben ağaç kazıyordum.
Emirhan bu ne? Koyun can derdinde kasap. Ölüm anı kamerada.
Ben de yok bak. Bak koyun şey burada. Domuz burada.
Ölüm anı kamerada. Cin çarpılır. Gel ağaç kes.
Demek senin çok fena baka giriyor. İki tane et geldi. Şunları
Dün ne güzeldi ya, altın falan bulmuştuk. Bugün de iner miyiz?
İneriz. Arkadaşlar ya yarım saat çekimimiz videoları 15 dakika destekliyor YouTube ya bize. Şunları sileyim de hemen.
Emirhan şey bulalım mı? Böyle şey. Nerede burada? Adını unuttum. Burada var mı lan da? Kum mu? Kum kum. Kum kum.
Kum kas.
Cam yaparız diyeceğim o şey.
Cam yapacağız işte.
Yerde şey bulmam lazım. Biraz ben derine iniyorum. Tamam mı? Çok İnmiyoruz oğlum.
İnme, dur dur bekle.
Ben şuradan hafif şey alacağım. Bak.
Sen beni görebiliyor musun? Görebiliyor musun?
Oğlum inmeyeceksin hani. Hani of. Aha dur. Şuraya bir çalışması yapayım ben.
Yer altına yap işte Gökhan. Gözüm hemen kömür kasmamız lazım çünkü şey lazım bize.
Sen ağaç kas. Ben de burada şey yapayım, tamam mı? Bize balta yapacağım.
Aga 18 tane ağaç yetmez mi?
Yetmez oğlum, ben bugün 64 tane yaptım biliyor musun bugün? Bugün çok zor.
Aa, dur bir tane koyun buldum Gökhan.
Aha Emirhan yavaş yavaş geldim ona. Bak ya beyaz çıkıyor hala. Beyaz çıkıyor.
Heh.
Bir dakika ben de geliyorum bir dakika.
Gelme gelme oğlum. Bir kişi yeter, sen aç kal. İkimiz de görevleri farklı olursa daha iyi olur. Belki kömür çıkar burada. Kömür çıkarsa çok iyi olacak.
Sen neredesin şimdi?
Boş ver oğlum, boş ver.
Sen söylesene yine ya. Şu çukurda mısın?
Oğlum girme oğlum. Burası geniş. İyi. Hah, orası. Bayağı bir buldum oğlum ben.
Kömür buldun mu kömür?
Ama burada bizim hala yerimiz burası, tamam mı? Artık hep buraya ineceğiz. Şöyle merdiven yapsaydık buraya olmaz.
Bir dakika dur dur. Tahtalardan yapacağız şimdi. Dur şimdi.
Kömür çıkar mı burada?
Bilmiyorum ben. Deniyorum.
Çalışma masasını koysana şuraya hemen. Şuraya koysana çalışma masasını.
Oğlum yukarıda kaldı.
Nerede?
Yukarıda kaldı.
Aa, 18 tane odun. 8 tane mi var odun?
Hı. Yok 80. Hı.
Stick var ama çok. Tamam stick olsun işte, daha iyi.
Kömür yapacağız ya o yüzden.
Dur ben yukarı çıkıp ağaç kazacağım, tamam mı?
Kazma sen gel senin yanıma.
Oğlum ne yapayım oğlum ben burada?
Kömür bulacağız aga, gel bana yardım et. Bak kömür bulursak bir sürü.
Tamam senin ikimizin de görevleri şimdi farklı olsun. Değişti. Görevler değişti. Heh, tamam. Dur şimdi şeyden balta yapayım ben. Stick var. Oo Emirhan balta bununla daha hızlı kazılır. Çalışmasını aşağı atayım mı?
Az dakika bana at.
Kayboldu lan. Çalışması. Dur yapayım, atayım sana bir tane. Dur yapayım.
Biraz kız yaparsın.
Sen kömür buldun mu?
Hı hı.
Pap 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 pap. Aha Emirhan ne biçim hızlı kasıyor baksana. Aha kesilmiyor. Kesiyorum kesiyorum gelmiyor. Bak. Bak.
O geldi.
5 tane oldu. Çalışması gelmedi hala. Senin odunların şimdilik sana yeterli değil mi?
8 tane yeter bana. 23 tane de odunumuz orada. Tahtamız var yani.
Bak ben şuralardayım. Fazla uzaklaşmayacağım.
Ya ben de cobblestone kazdım, şimdi yanına geliyorum.
Gel gel.
Ben şundan yap.
Bugün basket yapmayacağım.
Bayağı bir odun oldu. Oğlum sen aşağıda bayağı bir kas.
Neredesin sen? Oğlum bende var 21 tane yetmez mi?
Ne odun?
Aa.
Tahta.
Aynen. Ben bir tane daha koyun buldum.
Emirhan dörtlü ağaç buldum.
Ben bir tane daha koyun buldum.
Bende 2 tane yün var.
Ya niye kasıyorsun oyun? Ya ananı Tövbe yarabbim ya. Of of.
Bu arada Emirhan bayağı bir odunumuz oldu sanırım. 33 artı 8.
Kaç tane var?
Tane odun. Aha burada da varmış.
Odun mu tahta mı?
Odun. 37 artı 8. Yeter mi bize?
Sende kaç tane var? 4 tane oldu şu an.
Hadi gene az önceki yere iniyoruz. Neredeydi orası? Sen yoksun.
Ha, şurada şurada ben gördüm seni, dur. Bir de ben şu koyunu öldüreyim de geleyim. O, aga, tamam. Bizim yataklarımız hazır şimdi, dur. Bekle an.
Alsana o yünleri. Koymuşsun oraya.
Tamam onları alayım işte. Koyunu da öldürdüm.
Yeter mi lan bize? Hepsini tahtaya çevireyim mi ben bunları?
Kaç tane var?
Dur.
4 tane olmuş Gökhan.
Geçti.
Hepsini zaten mi çevirdin?
Çevireceğim oğlum.
Neredesin?
Emirhan 64 64 24 35.
Neredesin?
Aşağı iniyorsun. Hadi in. Neredesin sen?
İndin mi sen?
Hayır. Heh, in. Ben tamam yanındayım.
Neredesin sen? Tamam gel.
İyi sen.
Tamam bir dakika. Çalışma masasını koyup kürek yapalım.
Neredesin? Neredesin? Sen buradasın. Sen yoksun. Görüyordum seni az önce ama. Hah oradasın. Of ya ışık gerekiyor bize. İn.
Nasıl ineceğiz Gökhan?
Çalışma masası yaparız oğlum. Kazarak.
Bir dakika. Çok karanlık bir şey görünmüyor ki. Ben senin yanından geliyorum. Hı. Şuradan.
Işık gerekiyor bize arkadaşlar. Oha 93 tane stick. 93 çarpı 4. Yapayım mı hepsini? Çevireyim mi? Oğlum bize tahta ne işe yarayacak ki burada?
Çevirme ha.
Çalışma masası yapayım sana.
Koy bir tane.
Başka ne yapayım?
Nereye koydun çalışma masasını?
Elimde.
Koy.
Stick yapayım mı bayağı bir?
Hayır yapma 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 yapma, bende var.
Tamam olsun, şu odunların hepsini harcayayım. Heh, tamam. 60 tane oldu. Hiçbir şey göremiyorum ha şu an.
Hani şey koy. Çalışma masası koy.
Neredesin?
Ah, çalışmasını koydum. Bak ben neler yapabiliyorum.
Bir çık da ben seni göreyim mi?
Ocak yapayım. Ocak yap.
Aga bir... Hay anam baban. Lan. Niye vurdun?
Hayır ocağa koyuyordum. Çıksana. Çıksana çalışmasının yanına.
Bir dur ya.
Dur lan. Vallahi bana birisi vurdu. Hayır.
Ben okumadım ya. At bana yünlerini at. Yünlerini at bana.
Hayır oğlum şuna gir şuna.
Yününü at. Yatak yapacağım.
Ocağa basamıyorum.
Yatak yapacağım.
Ocağa basamıyorum. Bir dakika bir dur. Ah.
Yünleri bana at bir.
Bir yiyecek bir şey koy buradan. Yansın.
Sen bir şey atsana, yün atsana yün. Hadi.
Oğlum göremiyorum ki.
Ya karşındayım. Karşındayım dur.
Ocağa bir şey at. Işıklı bir şey at. Işıklansın orası. Eti atsana sen.
Bakın ne yapacağız?
Et at. Odun yapacağız. Odun bende var.
Ha, karşındayım.
Hah, neredesin? Hah, hah.
At bana hemen iki tane yatak yapayım.
Kaz hemen çabuk kaz. Ateş varken kaz. Işık varken kaz.
Hı.
Burası bizim evimiz.
Yatak yapayım da bir tane. Bir tane iki tane.
Uyumayalım oğlum.
Şunu şuraya bir koyalım. Çık.
Emirhan arkasından ışık çıkıyor dokununca. Et pişti bize. 4 tane. Al ikisi sana.
Bakın çık bir dur.
İkisini nasıl sana atabiliyorum? Karanlık oldu. Ne yapacağız şimdi?
Koy bunları.
Sandık yapalım. Sandık yapayım mı?
Yap.
2 tane. Ama ateş bir şey bulmuyoruz. Sen öldü şey.
Kabustonları attım aga ben.
Emirhan sandık yaptım ben 2 tane. Gördün?
Hı. Kabuston kalmadı aga bende.
Bende bir sürü var lan.
Aga ben kabustonları attım ışık olsun diye.
Ben cobblestone kazandım.
İşte ben de onu yapıyorum.
Emirhan kazma yapayım mı ben?
İşte kazma istiyorum ben de aga. Çok yavaş kırıyor baksana.
Cobblestone yapalım o zaman. Çabucak.
Evet.
Bayağı bir cobblestone.
Arkadaşlar 11 dakikamız olmuş. 4 dakika sonra videomuzu bitireceğiz.
Cobblestone yap. Bayağı bir cobblestone yap.
8 tane kabuston var. Bir tane kılıç.
Al.
Bir tane bir tane bundan. Bir tane şu bir tane kadar yedim. Hadi.
Altı.
İlerledik.
Olmuyor. Gelmiyor.
Buradan aşağı ineriz artık daha. Ay. Bir şey düştü.
Tamam. Kalsın.
Bir şey düştü ama anlamadım. Oğlum ya. Ben kırdım kırdım gelmedi.
Tamam, hızlı kapattık bir. 9 tane kabuston.
Kırıyorum kırıyorum gelmiyor. Bu ne?
Bugün galiba gördüğüme göre burada kömür mü var?
Çatlak taş. Ne yapayım Emirhan? Tahta kazma yapayım mı? Çünkü bitiyor kazmalarımız. Aa sen yaptın mı?
Sen yaptın mı kendine?
Başka yaptın mı?
Sen yaptın. Oğlum fazla harcama kabustoneları.
Bana yapsana oğlum. Bana. Hızlı kazarız ikimiz de.
Sende yok kabuston, bir sürü var sende.
Ne?
Sende bir sürü vardı.
Kabusların yoktu, ben tahta vardı bir sürü. Depoya koyayım mı tahtaları?
Koy, ben şimdi azıcık kabuston kasayım, tamam.
Bana al tamam mı? Aşağı.
Almak zorunda mıyım? Aman ha yiyemeyim. Al.
Bende de var. Gerek yok.
Ya. Salak yap diyorum. Bende de var, gerek yok diyorum. Al şu tahta demir kabuston kazmayı al bari.
Çıksana lan. Sana vurdum galiba.
Ya.
Et atıyorum içine. Sandığın içine.
Pezevenk. Bak hala vuruyor.
Çıksana oğlum sen. Sandığa baksana.
Oğlum ben orada değilim lan. Hı.
Ben sandığa bakamıyorum.
Oğlum sen çok baklı be ya. Çok değil de bayağı bir baklı yani. Bunu değil mi bana? Sıçarım ha.
Al yiyecek attım.
Nerede?
Sen iki sana iki bana.
Nerede?
Chest'te. Kabuston yanınızda kalsın.
Yok.
Nasıl yok? O zaman senin de bakma. Ben attım.
İnternet az çekiyor da o yüzden gel. Bak burada çekiyor internet.
Aha kürek geldi bana. Sen mi yapmıştın kürek? Ha?
Hayır benim küreğim yanımda. Aa.
O senin küreğin mi?
Kapkaranlık oldu.
Aa, kapkaranlık oldu. Hiçbir bok göremiyorum. Aha aydınlandı gene.
Benim aydınlanmıyor.
Ne alayım? Kaz kaz boş ver ben kazıyorum.
Aga dur bir dakika.
Allah Allah. Arkadaşlar videomuzu sonlandıralım ya. İyi oyunlar, iyi günler. Oyunsuz kalmayın. Bay bay. Tschüss. Diyecek bir şey var mı?
Görüşürüz. Yok.
O zaman iyi günler.